Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu paylaşımımda bu güzel örneğin detaylarını anlatmaya çalışacağım. Örmesi çok kolay, çok çabuk artan bir örnek. Ee, ön yüzü bu şekilde oluyor. Arka yüzü bu şekilde oluyor. Ben bunu örerken üç yetmiş beş milim şişle ördüm. Yani siz eliniz sıkıysa dört ile, gevşekse üç buçuk ile örebilirsiniz arkadaşlar. Ee, örneğimiz üç ilmek ve dört sırada kendini tekrar eden bir örnek. Ee, şimdi bunun detaylarını beraber çalışalım. Arkadaşlar zaman kaybı olmasın diye yirmi ilmek şeklinde ilmeklerimi hazırladım. iki sıra ters örgü öreceğim ki e, örneğimiz daha iyi ortaya çıksın diye. Şimdi e, ip benden tarafta. İlk ilmeğimi yeni başladığım için ters olarak örüyorum. Bu sırayı ters olarak sıra başına kadar örelim. Bu sıramı ördüm, sırayı döndüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi tekrar benden tarafa alıyorum. Tekrar ters örgü olarak devam ediyorum. Burayı da sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Şimdi örneğimizin ilk sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters olarak örgü ördüm. Şimdi arkadaşlar ipimi arkaya attım. Bir ilmeğin içinden bu şekilde İki ilmek çıkardım. Tekrar iki ilmek ters örgü örüyorum. Tekrar bir ilmeğin içinden bir buradan bir de buradan örerek iki ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki ters ördüm. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. Arka sıraya döndüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenardaki ters olan ilmeğimi, ön yüzde ters olan ilmeğimi düz olarak örüyorum buradan. Şu arkadaşlar bakın, şu ilmek, şu iki tane bir ilmeğin içinden çıkardığımız ilmek belli. Onun ikisini bir ters olarak örüyorum. İki düz. Şöyle ön yüzden göstermeye çalışayım. Şu ilmeğimizin ikisini bir örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. İkinci sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi üçüncü sıraya dönüyorum. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. İpi arkaya atıyorum. Düz olarak örgümü örüyorum.
Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Üçüncü sırayı da örmüş oldum. Şimdi arka yüze dönüyorum. Arka yüzden dördüncü sırayı ters olarak örüyorum. Sıra başına kadar ters olarak öreceğim örgümü. Arka yüzü bu şekilde oldu. Ön yüzü de bu şekilde. Birinci örnek çalışmamız bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar örneğimizin tekrarını yapıyoruz. Bu sırayı da beraber örelim. Yine aynı şekilde aşağıdakinin aynı hizasında ters örgümü ters örüyorum. İpi arkaya atıyorum. Aynı bir ilmeğin içinden iki ilmek çıkarıyorum. Aynı şekilde aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Arkadaşlar örnek çalışmamız bu şekilde bitmiş oldu. Örnek tekrar yaparak devam ediyoruz. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmiştirim. Öğren arkadaşlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.